Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den muhteşem görüntülerimiz gelmiş oldu. Kerem Bürsin muhteşem görüntüleriyle gözleri kamaştırmaya devam ediyor ve onun muhteşem tatil görüntüleri, eğlenceli anları herkes tarafından merakla izlenmekte. Kerem Bürsin e, yepyeni bir diziyle çok yakın zamanlarda ekranlarımıza geliyor ve e, çok güzel görüntülerini e, sizler için paylaşmaktayız. Kerem Bürsin'in muhteşem kareleri var ki herkes tarafından merak konusu olmuştur. Ve sizlerin de çok sevdiğiniz e, karizmatik halleri ve oldukça güzel projeleriyle birlikte e, tam tamına muhteşem bir görüntü elde edilmiş oldu. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşmaya devam etmekteyiz. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek ki yine sizleri hayran bırakacak. Evet arkadaşlar, muhteşem paylaşımlar geldi. Sizler için oldukça güzel görüntüleri getirmeye devam etmekteyiz.